Ağzını oynatabilirim. Tavusu buraya alabilirim. Hareketli her şey. İlk defa hareketli yaptım ya. beş altı sene önce yapmıştım. Sehpayla tencere yap.
Görelim.
O elindeki kılıcı tebrik ediyor beni. O da çok severdi. Burada şimdi İhsan Sabri Çağlayan.
İlkokul bire kadar okudum ben. Ekonomik durum müsait değildi. Ben Kaya'da babam arabacılık yapıyordu. Babama gidip gelirken falan derken orada kılıççılar vardı, bıçakçılar vardı, sanatkarlar vardı. Baba ben sanatkar olmak istiyorum, okumak istemiyorum dedim. İlkokul birden babam da müsaade etti. Kılıç yapan bir adamın yanına çırak olarak girdim Kaya'da. bin dokuz yüz elli yılında ilkokul birden çıktım. Orada elli yılında zanaata girdim. İşte o günden bu yana tam altmış sekiz seneden beri zanaat ve sanatı birleştirdik. altmış sekiz sene oldu sanatta iç içe yaşıyorum. Bursa'mızın sanat adına ismini duyurmak için elimizden geleni yaptık. Mesela İspanya'nın e, Don Quixote'un yazarı Cervantes'in dört yüzüncü yıl kutlamalarında benim orada sergim vardı. Yaptığım heykellerin anatomik yapısını, çatal kaşıklar yok o zaman. Anatomik yapısını kaynak yığmalarıyla yapıyordum. Elektrik kaynağı yığmaları. Herhalde onlar çok baktık, bir ara kaçırdık, ettik herhalde ondan oldu. Ağarmadı, sızmadı, bir şey yapmadı. İki üç günde gitti. Doktorlara da gittik böyle ağırsa bana gelecek ağarmadan. Göz tansiyonun olmuş. Bizim haberimiz bile yok. İki üç günde göz gitti. Yine de tek gözümden de olsa içimden geliyor ki ben içki içmiyorum, kumar oynamıyorum, kahveye çıkmıyorum, bir şey yapmıyorum. Ne yapayım? Sanat. Ağır metal yapamayınca ben bir sene evdeki hanımın sahibi aldım çatalları, kaşıkları hep cebimde. Aşağı inerken, yukarı çıkarken, dolmuşa binerken hep belediye arabasında hep elimde. Bunlarla ben yemek yemeğin dışında ne yaparım diye onları düşündüm hep. Ve sonunda bu bir çatal kaşıktan keman çalan bulduk, klarnet çalan bulduk, derken ut çalan bulduk falan vesaire. Birçok şeyler bulduk. Şimdi aşağı yukarı yirmi beş otuz tane figür bulduk. Don Quixote'u yaptık. Cervantes'i yaptık. Birçok şeyleri yaptık. Yel değirmenini yaptık. Birçok şeyler daha diğer arayışlarım devam ediyor. Yemek kaşığı, bütün malzemeyi, mutfak malzemesini kullanıyorum. Çay kaşığı, çaydanlık kapağını, çaydanlığını, her şeyini kullanıyorum yani. Bir figür aklıma geliyor. Ben geçiyorum atölyeye, öyle yapıyorum, uğraşıyorum.